Proje programlama modülünü incelemeye devam edelim. Acemi kategorisinden bir robot projesini incelemeye başlayalım. Göksel Lojistik Askeri projesini açıyorum. Ekranın üst kısmında projenin adı yazmaktadır. Proje isminin hemen sağ tarafında malzeme listesini açtığımız buton vardır. Hemen ona tıklıyorum. Bu listede bu projeyi gerçekleştirmemiz için gerekli olan mekanik parçaların, sensörlerin, motorların, kabloların sayı ve çeşitleri yazmaktadır. Projeye başlamadan önce bu listeden bakarak kutu içerisinden gerekli malzemeleri çıkartabiliriz. Çarpıya basıp bu pencereyi kapatıyorum. Sol alttaki oynat butonuna basarak robotumuzun adım adım nasıl birleştirileceğini adımlar arası otomatik geçiş yaparak animasyon eşliğinde izleyebiliriz. Bazı adımlarda ekranın üstünde cetvel çubuğu çıkmaktadır. Setimizin içerisinde aynı model ama farklı uzunlukta parçalar vardır. Sağ tarafta hangi uzunluktaki parçayı kullanmamız gerektiği milimetre cinsinden gösterilmiştir. Parçayı fiziksel olarak da mobil cihaz ekranının üzerine yerleştirerek cetvel yardımı ile uzunluğunu ölçebiliriz. Sol ve sağ alt köşedeki okları kullanarak da adımlar arası geçişleri kendiniz kontrol edebilirsiniz. Yine aynı şekilde ilerleme çubuğundaki daireyi sağa veya sola kaydırarak da geçiş yapabilirsiniz. İlerleme çubuğundaki daire şeklinin üstündeki sayılardan beyaz olanı toplam adım sayısını gösterir. Yeşil olan sayı ise o an kaçıncı adımda olduğumuzu gösterir. Tek parmağımızı kullanarak robotumuzu döndürebiliriz. Bu sayede robotu birleştirirken farklı açılardan da inceleyebiliriz. İki parmağımızı kullanarak robotumuzu ekranın farklı noktalarına taşıyabiliriz. İki parmağımızı birbirinden uzaklaştırarak modeli büyütebilir, birbirine yaklaştırarak da küçültebiliriz. Soldaki tekrar butonuna tıklayarak modeli başlangıç konumu ve açısına geri getirebiliriz. Tasarım arayüzünü kullanarak ön tanımlı projeleri kolaylıkla birleştirebilirsiniz.